Bu hafta Boğa burcunu etkileyen enerjiler oldukça yoğun ve hareketli olacak. Güneş'in Boğa burcunda ilerlemesiyle birlikte duygusal ve zihinsel olarak kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Ayın Kova burcunda seyretmesi, ilişkilerde daha özgür ve bağımsız olma isteği uyandırabilir. Bu dönemde duygularınızı ifade etmek ve ilişkilerde derinleşmek önem kazanacak. Aşk ve ilişkiler alanında Boğa erkeği daha romantik ve duygusal bir tutum sergilerken, Boğa kadını daha kararlı ve güvenilir bir şekilde ilişkilerine odaklanabilir. Partnerinizle iletişimde samimiyeti ve dürüstlüğü ön planda tutmanız ilişkinizi daha da güçlendirebilir. İş ve kariyer hayatınızda Mars'ın Aslan burcunda ilerlemesi size daha fazla motivasyon ve enerji verebilir. Yaratıcı projelere odaklanmak ve liderlik vasıflarınızı ortaya koymak için uygun bir zaman olabilir. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi ise sabırlı ve disiplinli bir şekilde hedeflerinize ilerlemenizi destekleyebilir. Sağlık konusunda Ayın Balık burcuna geçişi duygusal dengeyi sağlamak adına önemli olacak. Ruhsal ve bedensel olarak kendinize zaman ayırmak, iç huzuru bulmanıza yardımcı olabilir. Sağlıklı beslenmeye dikkat etmek ve düzenli egzersiz yapmak da bu dönemde kendinizi daha iyi hissetmenize katkı sağlayabilir. Finansal durumunuzda Venüs'ün Balık burcunda ilerlemesiyle maddi konularda daha hassas ve duyarlı olabilirsiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve bütçenizi dikkatlice yönetmek önem kazanacak. Beklenmedik fırsatlar karşısında dikkatli olmak ve mantıklı kararlar almak finansal dengeyi korumanıza yardımcı olabilir. Genel olarak bu haçlı enerjilerle dolu haftada kendinize zaman ayırmayı unutmayın. İçsel dengeyi korumak ve duygusal olarak dengede kalmak önemli olacak. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında güçlü duruşunuzu koruyun ve pozitif düşüncelerle geleceğe odaklanın. Unutmayın, her zorluk yeni bir fırsatın habercisidir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.